Bitlis Belediyesi ile Polonya'nın Simigiel Belediyesi arasında kardeşlik protokolü imzalandı. Seyir terasındaki kahvaltı programına katılan Simigiel Belediye Başkan Yardımcısı Wiesław Kasperski, Belediye Meclis Üyesi Arletta Adamczak-Puk protokole imzalarını attı. Bitlis ile Polonya arasında yapılan kardeşlik protokolü özellikle Bitlis'in turizmini kalkındırmak amacıyla yapıldı. Milletvekilleri Vahit Kiler, Vedat Demiröz ve Belediye Başkanı Fehmi Alaydın da kardeşlik protokolüne imza attı. Polonya'nın Simigiel Belediye Başkan Yardımcısı Wiesław Kasperski, kardeşlik protokolünü Bitlis Belediye Başkanı Fehmi Alaydın'ın elinden aldı. Türkçe bilmeyen Kasperski konuşmasında Bitlis halkını sıcak bulduğunu ve kardeşlik protokolünün hayırlara vesile olmasını diledi. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Süleyman Soylu da bu kardeşlik protokolüne şahit oldu. Protokol imzalandıktan sonra konuşma yapan Süleyman Soylu şunları kaydetti.
Türkiye otuz Mart'ta bir sorunun cevabını arıyor. otuz Mart'ta aradığı sorunun cevabı açık ve nettir. Ya eski Türkiye ya da yeni Türkiye. Ve bütün milletimiz, yetmiş altı milyon altı yüz bin vatandaşımızı ilgilendiren, sadece bizi ilgilendiren değil, yaklaşık on iki yıldır dünyadaki herkesin hayranlığını uyandıran, gelişmiş ülkelerin hayranlığını uyandıran ve Türkiye'nin attığı adımlar, ortaya koyduğu performans, yönetim anlayışı, demokratikleşme serüveni, ekonomik gelişmesi, siyasal olarak geldiği nokta bütün dünya tarafından bugün hem hayranlıkla hem de bütün büyük bir takdirle izlenmektedir.
Daha sonra Bitlis'in eşsiz manzarası önünde Polonya'nın Simigiel Belediye Başkan Yardımcısı Wiesław Kasperski, Belediye Meclis Üyesi Arletta Adamczak-Puk ve Bitlis AK Parti Milletvekilleri Vahit Kiler, Vedat Demiröz, Belediye Başkanı Fehmi Alaydın hatıra fotoğrafı çektirdi.